Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler gençler. dokuzuncu sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor ve geldik üçüncü üniteye, yani şiir ünitesine. Yalnız bu üniteye özel şöyle bir giriş videosu çekmek istedim. Bu videoda şiir nedir, özellikleri nelerdir ve bu ünitede şiirin hangi özelliklerini göreceğiz, birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Yani diğer videoları seyretmeden önce mutlaka bu videoyu seyredin. O şekilde yolumuza devam edeceğiz. Çünkü yol haritamız bu video arkadaşlar. Derse başlayalım ama öncesinde ufak bir ricam. O da kanalımıza abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz. Çünkü emek harcayarak bu videolar sizin karşınıza çıkıyor. Sizler de beğeni yaparak, kanalıma abone olarak bana ufak bir destekte bulunabilirsiniz. Şiir nedir diyerek hemen dersimize başlayalım. Seslerin uyumlu kullanımı, ritimli sözlere, zengin imgelere dayanan, yani zengin bir anlama sahip olan edebi metinlere biz şiir diyoruz arkadaşlar. Şiir olabilmesi için ahengin olması gerekiyor, uyumun olması gerekiyor, duygularımıza hitap etmesi gerekiyor ve en önemlisi estetik olması gerekiyor. Yani hoşumuza gitmesi gerekiyor. Şiirler insan duygusuna seslenir, coşku uyandırır, zengin bir düş gücü barındırır. Yani bu nedenle zaten bir şiir okunduğu zaman size farklı, bana farklı gelir. Öyle bir şiir vardır ki teması ayrılıktır. Ben okurum, aklıma farklı bir şey gelir. Siz okursunuz, memleketiniz gelir. Birisi ailesinden ayrılmıştır, ailesi gelir. Birisi arabasını satmıştır, aklına ayrılık denildiği zaman o şiiri okuduğu zaman arabası gelir. Dolayısıyla herkese farklı anlamlar çağrıştırır şiir. Bu nedenle diyoruz ki zengin bir duygu yoğunluğu vardır şiirde ve bununla birlikte unutmayalım, şiir türünde ahenk ve etkileyicilik, yani estetik yön ön plandadır. Bu en önemli hususlardan bir tanesi. Buraya kadar hep şiirden bahsettik. Bir de şairden bahsedelim. Şair kimdir? Duygularını etkileyici bir şekilde dile getiren, yani şiir yazan kişiye biz şair diyoruz arkadaşlar. Şiirdeki ana duyguya tema denir. Temanın sınırlandırılmış haline ise konu denir. Yani geneli anlatan, soyut olan şey temadır şiirde, özel olan ise konudur. Mesela bir şiir okudunuz, o şiirde aşk anlatılsın. İşte arkadaşlar oradaki aşk temadır. Ama bu aşk kimindir? Hayvanlar arasında bir aşk mı? İnsanlar arasında bir aşk mı? Ya da bir çocuğun oyuncağına duyduğu aşk mı? İşte orada da konu devreye girer. Aşk tema ise atıyorum Ahmet'le Ayşe'nin aşkı da konuyu oluşturur. Ya da İstiklal Marşımızdan örnek verelim. Vatan sevgisi tema olarak karşımıza çıkar. Ya da bağımsızlık aşkı. Ama Türk milletinin vatan mücadelesi, bağımsızlık aşkı, bağımsızlık mücadelesi ise burada konuyu oluşturmaktadır. Şiirle ilgili temel bilgiler aktarmaya devam ediyoruz ve geldik mahlasa. Mahlas nedir? Eminim bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ama burada bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Divan edebiyatı. Arkadaşlar mahlas bildiğiniz gibi şairin şiirinde kullandığı lakaptır. Ama divan edebiyatındaki bu lakaba biz mahlas deriz. Ancak bu lakap kullanımı halk edebiyatında olursa buna da tapşırma denir. Yani divan edebiyatında bir şairin şiirinde kullanmış olduğu lakaba biz mahlas diyoruz. Halk edebiyatında da bir şairin kullanmış olduğu lakaba tapşırma adını veriyoruz. Burada bir beyit var. Bakın Baki geçiyor. Baki sıfat virdün elem diye devam ediyor. Baki burada şairimizin bir takma adıdır. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Mahlas diyeceğiz. Burada da Karacaoğlan geçiyor. Şairimiz Karacaoğlan tapşırmasını kullanmış. Divan edebiyatında mahlas, halk edebiyatında da tapşırma deniliyormuş şiirdeki lakaba. Bunu unutmayalım. Yine bununla birlikte önemli bir bilgi. Mahlas ya da tapşırma fark etmez. Bu lakaplar genellikle şiirin son bölümünde kullanılır. Yani örneğin gazelde son beytte, bir koşmada ise son dörtlükte bu lakaplar yani tapşırma, mahlas kullanılır diyoruz. Buraya kadar arkadaşlar şiirin genel özelliklerini sizlere aktardım. Şimdi bundan sonra acaba dokuzuncu sınıf edebiyat şiir ünitesinde neler göreceğiz? Şöyle bir yol haritamız gelsin. Bu ünitede arkadaşlar nazım birimini göreceğiz. Nazım biçimini göreceğiz ve nazım türünü göreceğiz. Bundan sonra şiirin ahenk unsurlarına yani uyum unsurlarına değineceğiz. Orada da ölçü, redif, kafiye ve kafiye şemasını görüp daha sonra şiirle ilgili şiir türlerini, imgeyi ve edebi sanatları detaylı bir şekilde bu ünitede ele alacağız. Burası önemli arkadaşlar. Şu tabloyu defterinizin bir kenarına not edin. Çünkü bundan sonra bolca yeni yeni başlıklar göreceksiniz. Sürekli bir konudan bir konuya atlayacağız. Ya bu neydi, şu neydi diye kafanız karışmasın. Şimdiden yol haritanız defterinizde yazılı olsun diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdi nazım birimi, nazım biçimi ve nazım türüyle yolumuza devam edeceğiz. Sonraki videolara bekleniyorsunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya tıklayın.